Deprem bölgesinde bir emniyet müdürünün depremzedeler için gönderilen birçok malzemeyi evine götürdüğü iddia edildi. Emniyet müdürü hırsızlık suçundan hakimliğe sevk edildi. Savcılık, emniyet müdürünün adli kontrolle serbest bırakılmasına itiraz etti. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgede birçok güvenlik görevlisi yardım organizasyonları ve güvenliğin sağlanması amacıyla görevlendirildi. Tekirdağ'da görev yapan Emniyet Müdürü Y I da bu kapsamda Gaziantep'in İslahiye ilçesinde görevlendirildi. Y I, yirmi altı Şubat'ta görevinin sona ermesi sonrası resmi otobüsle Tekirdağ'a döndü. Ancak otobüsle depremzedeler için hazırlanan birçok yardım malzemesini de Tekirdağ'a getirdiği ileri sürüldü. Habertürk'ün haberine göre ihbar üzerine Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla Emniyet Müdürü gözaltına alındı. Y I'nın evinde yapılan aramada bir jeneratör, iki büyük çadır, beş siyah renkli ara ve bağlantı kablosu, dokuz adet şişme yatak, beş adet uyku tulumu, beş adet seyahat çantası, yedi bere, iki bot, iki yağmurluk kaban, beş yağmurluk üstü, bir yağmurluk altı, dört küçük çadır, on beş kilo köpek maması, üç elektrikli ısıtıcı ve kettle ısıtıcıya el koyuldu. Gözaltına alınan Emniyet Müdürü Y I adliyeye sevk edildi. Savcılık sorgusunun ardından da hırsızlık suçundan tutuklanması talebiyle nöbetçi hakimliğe sevk edildi. Ancak hakimlik Emniyet Müdürünü adli kontrol şartıyla serbest bıraktı. Savcılık bu karara itiraz etti. Videomuzu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Bundan sonraki haber paylaşımlarımızı da kaçırmamak için abone olup zil bildirimini açabilirsiniz. Teşekkürler.